Tüm dünya ekonomilerini etkileyen pandemi elmas tedariğini de vurdu. Pandemi sürecinde büyük maden sahalarını kapatan elmas madencileri artan talep sonrası tedarik sorunları yaşıyor. Dünyanın en büyük elmas madeni şirketine göre fiyatlarda yıllarca devam edebilecek yükseliş bekleniyor. Dünyanın en büyük elmas madeni şirketlerinden elmas tedariği ile ilgili önemli uyarılar geldi. Rusya merkezli Alrosa'dan yapılan açıklamada daralmanın sebebi olarak madenlerin kapatılması ve yeni projelerin çok pahalı olması gösterildi. Alrosa Genel Müdür Yardımcısı Evgeny Agureev, Financial Times'taki röportajında Kovid on dokuz krizi sonrası geri dönen tüketici talebiyle birlikte şirketin envanterinin tarihi seviyelere düştüğünü belirtti. Agureev, sektörümüz sınırlı tedarikle çalışacak. Projeler var, ancak bu projeler gelecek yıl ya da sonraki yıl için ürün sağlamayacaktır dedi. Yönetim danışmanlığı firması Bain'in verilerine göre geçen yıl uygulanan kısıtlamalar ve zayıf talep nedeniyle elmas madencileri üretimde yaklaşık yüzde yirmilik bir azaltmaya gitti. Avustralya'da küresel arzın onda birini karşılayan elmas madeninin geçtiğimiz yıl Kasım ayında kapanması gibi birçok büyük maden sahası kriz sırasında kapatıldı. Bain üretimin önümüzdeki on yıl boyunca sabit seyirde kalmasını bekliyor. Agureev bu sürecin yönetilmesinin zor olacağını ancak aynı zamanda da elmas fiyatlarının aşırı düşmesine neden olan piyasadaki aşırı doygunluğun tekrarının önlenmesine yardımcı olacağını belirtti. Elmas madenciliği sektörü iki bin on altı yılında aşırı arz nedeniyle düşüşe geçmekteydi. Yönetici laboratuvar ortamında üretilen elmasların madencilik faaliyetlerine rakip olmasıyla ilgili riskleri dikkate almadığını belirtti. Bain'in araştırmasına göre laboratuvardaki üretilen elmaslar madencilikle elde edilen elmaslara göre daha ucuza üretilmesine karşın kimyasal açıdan aynı.